One place, BlockTube.TV.
Gece ilerliyor. Hafta sonuna girerken kripto dünyası da ilginç hikayelerle nabzı tutuyor. Coin bültenindeki habere göre Güney Kore'nin büyük kripto borsalarından Bithumb adeta eski bir montun cebinden para çıkmış gibi unutulmuş bir varlığı yeniden fark etti. Yaklaşık 10 yıl önce erişimi kaybedilen bir cüzdanda bugün değeri 200 milyon dolar civarında olan Bitcoin bulundu. O dönem operasyonel karmaşa ve eski altyapı yüzünden atıl kalan bu varlık yapılan iç denetimde tekrar gün yüzüne çıktı. Bu hikaye bize şunu hatırlatıyor. Blok zincirde hiçbir şey gerçekten kaybolmuyor. Sadece unutulabiliyor. Doğru anahtar, doğru farkındalık ve sağlam bir kayıt sistemi her şeyin temelini oluşturuyor. Özellikle büyük oyuncular için saklama ve güvenlik tarafı fiyat hareketlerinden bile daha kritik hale geliyor. Peki sen kendi dijital varlıklarında bu kadar uzun vadeli bir disipline sahip misin, yoksa daha kısa döngülerde mi hareket ediyorsun? Şimdi bu şaşırtıcı hikayenin ardından ritmi biraz yükseltelim. BlockTube.tv'de geceye yakışan bir parça seni bekliyor. Sen dinle, biz hem müziği hem gündemi akıtmaya devam edelim.
From the underground.